Merhabalar, bugün size pastane usulü açma tarifi vereceğim. İlk önce gerekli malzemeleri söylüyorum. 2 yumurta akı, 1 su bardağı ayçiçek yağı, 1 paket yaş maya, 1 su bardağı ılık su, 1 çay kaşığı şeker, durdurma, 2 tatlı kaşığı tuz, 1 çay bardağı ılık süt, 6 su bardağı un, 150 gram margarin, 2 yumurta sarısı ve çörek otu. İsterseniz susam da kullanabilirsiniz. Mayamızı derince bir kaseye alıp üzerine bir bardak ılık suyumuzu, 1 çay bardağı sütümüzü, şekerimizi ve tuzumuzu ilave edip mayamızı eritiyoruz. Mayamızı erittikten sonra 2 adet yumurta akımızı ilave ediyoruz. Sıvı yağımızı ilave edip yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Yoğurmuş olduğumuz hamuru yaklaşık 30 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Yumurta büyüklüğünde aldığımız bezeleri bu şekilde açıyoruz. İçine margarinimizi sürüyoruz. Her tarafına gelecek şekilde. Bütün bezelerimizi bu şekilde hazırlayıp yaklaşık 20 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. 20 dakika beklettiğimiz bezeleri bu şekilde istediğiniz şekli verebilirsiniz. Üzerine yumurta sarısı ve çörek otunu döktükten sonra 10 dakikada tepside bekletip fırına veriyoruz. Açmalarımız oldu. Tamamen kızardılar. Fırından çıkarıyoruz. Açmalarımız hazır. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.